Uluslararası yardım kuruluşları yardım faaliyetleri için Afrika'nın yoksul ülkesi Somali'de çalışmalarına devam ediyor. Umut Kervanı Vakfı çocuklara Kur'an-ı Kerim hediye etti. Avrupa Yetim Eli ise Mogadişu'da yüz katarakt hastası ameliyat ettirdi. Bir başka Avrupa merkezli yardım kuruluşu olan İho Ebrar ise onlarca çocuğun sünnet olmasına vesile oldu.
Uluslararası yardım kuruluşları Afrika'daki faaliyetlerini sürdürüyor.
Evet, şu anda Umut Kervanı Vakfı
Mogadişu'daki mülteci kamplarında kalan aileler çocuklarının dini eğitimlerine büyük önem veriyor. Ancak her öğrencinin ezber yapacağı bir Kur'an-ı Kerim'i olmadığı için eğitimlerinden geri kalabiliyorlar. Bu eksikliği gidermek isteyen Umut Kervanı Vakfı, başlattığı Kur'an-ı Kerim Hediyesi projesi kapsamında Mogadişu'daki Hidayn kampındaki medrese ve okullarda eğitim gören öğrencilere mushaf dağıttı. Çalışmaları hakkında açıklama yapan Umut Kervanı Vakfı Genel Sekreteri Nurullah Günaydın, hayırseverlere teşekkür etti.
Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı olarak Kur'an-ı Kerim projesi kapsamında bize katkıda bulunan hayırseverlerimizden özellikle Allah razı olsun. Allah-u Teala hayrını kabul etsin. Biz e, Afrika'nın Somali ülkesindeyiz. Mogadişu'ya bağlı bir kamptayız. Bu kampta e, hem medrese eğitimini gören, hem okul okuyan e, ve burada yetim olan ve kampta kalan öğrencilere, ailelere hayırseverlerimizin bağışlamış olduğu bu Kur'an-ı Kerimleri inşallah arkamızda gördüğünüz e, öğrencilerimize teslim edeceğiz.
Öte yandan Umut Kervanı, Somali'de yapımı tamamlanan caminin açılışını yaptı. Cami açılış kapsamında Kur'an-ı Kerim dağıtımı, su kuyusu açılışı, kurban kesimi ve yemek dağıtımı da gerçekleştirildi. Uluslararası Yardım Kuruluşu Avrupa Yetim Eli de farklı bir yardım kampanyasıyla Somali'nin başkenti Mogadişu'daydı. Avrupa Yetim Eli, katarakt hastası yüz kişiyi ameliyat ettirerek yeniden görmelerini sağladı. Görme yetisine kavuşan kişiler mutluluklarını Avrupa Yetim Eli yetkilileriyle paylaşarak katkıda bulunan hayırseverlere dua etti. Avrupa Yetim Eli temsilcisi Nizamettin Aygan, hayırseverler tarafından bağışlanan yardımlarla katarakt projelerini gerçekleştirdiklerini dile getirdi.
Çocuklara katarak bağışlayan bütün gerçekten hayırseverlerimizden Allah Azze ve Celle razı olsun inşallah. Katarak ameliyatının gerçekten onlar için önemli olduğunu, belirli bir yaşa geldiklerinden dolayı imkansızlıktan dolayı ameliyat olamadılar. Ama hamdolsun sizin yardımlarınızla bu e, mağdur olan insanlarımızın e, ameliyatları biraz sonra inşallah gerçekleşecek. Vesile olan sizlerden de Allah razı olsun diyorum.
Uluslararası İnsani Yardım Derneği İHO Ebrar ise Somalili çocuklar için sünnet kampanyası düzenledi.
Hayırseverlerin katkılarıyla Somali'nin başkenti Mogadişu'nun Banadir bölgesinde onlarca çocuk sünnet edildi. İHO Ebrar Genel Başkan Yardımcısı Muhammed Yılmaz, hayırseverlere yardımlarından dolayı teşekkür etti.
Biraz sonra burada inşallah hayırseverlerin bağışlamış olduğu proje kapsamında birçok çocuğumuzu sünnet ettireceğiz. Allahu Teala bu hayırda emeği geçen, hayırda bulunan tüm kardeşlerimizden razı olsun. Tek tek bu şekil.